Sevgili gençler, selamlar, saygılar, sevgiler. Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bak ben belirli integralin son videosunu çektim. Hiç daha kalkmadım bile, nefes dahi almadım. Hemen ne yapacağım? Sıradaki videoyu belirli integral test 1'i sizlere hazırladım. Hazırlayacağım birazdan nasip olursa. Bunu da yükleyeceğim. Olayımıza bakacağız. Şimdi ilk önce belirli integralin konu anlatımını iyi bir şekilde yaptın. Sorularını iyi bir şekilde irdeledin. Sonra buraya geldin. Artık buradan ne yapacağız? Bir şekilde bunları halletmeye çalışacağız. Tamam mı? Geçelim mi? Şu geçmeden önce bir kanala abone olursun değil mi? Canımsın vallahi ya. Seviyorum seni. Şimdi hadi gel bakalım arkadaşlarım. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber 83 ve 84'ü yapacağız. 12 soru. Yaklaşık 2 dakikada çözsek 20 dakika falan yapar mı? Yani 2 dakikada hepsi de tutmaz herhalde. Şimdi şunu deme hocam. Ben nasıl bir dakikada çözeyim sen 2 dakikada çözeceksin diye. O olaylara hiç girmiyoruz biliyorsunuz. Şimdi birinci soru arkadaşlarım. Çok açık bir soru. Yani ne diyor? Sen diyor bunun integralini al diyor. Eksi 2'den 6'ya kadar yaz diyor. Alalım arkadaşlarım. X karedir 2x'in integrali. Diğeri de eksi 5x'tir. Buradan eksi 2'den 6'ya kadar. Yazalım 6'yı. 36 eksi 30. Eksi dedim. Alt sınırı yazdım. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2 yazarsam artı 10 olacak. Burası 6 eksi. Burası da 10. 10 kaç bu? 14 mü? 14 eksi 8 gibi bir değer. Alanda var ya, bunlar o kadar çok işimize yarayacak ki. Şimdi bak 2. Bak arkadaşlarım benim. Dfx gördüğümüz zaman biz belirsiz integrale ne yapıyorduk? Hemen dfx yerine f üssü x dx yazıyorduk. Bu da neyin türevi f üssü x'tir diyorduk. Fx artı c diyorduk. Değil mi? Ama artık belirli integral olduğu zaman artı c'yi kullanmayacağız. Yani bunun eşidi, yani eksi 1'den 1'e kadar dfx'in eşidi direkt fx'tir diyeceğiz. Olayı bitireceğiz. Belirsiz integralin bir sonucu aslında bu. Alt sınırım eksi 1, üst sınırım 1. Adam buna 6 demiş. Yani dediği şey tam olarak şu aslında. F1 eksi f eksi 1 eşittir 6 demek istiyor sana. Yani x yerine 1 yaz diyor. Yaz. 1 yazdım. 1 eksi a artı a eksi 3. Eksi. Bir de eksi 1 yaz diyor. Eksi 1 de yazalım. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 yazdım. Artı a oldu. Artı a eksi 3. Bunun 6 olmasını arzu ediyor. Tamam. Bunlar gitti. Burası eksi 2. Burası ne yaptı? 2a eksi 2 yaptı. Eksi ile çarptım. Eksi 2a artı 2 eşittir 6. Şunlar gitti. Zannediyorum arkadaşlarım a eksi 3. İşlem hatası yaptıysak da canımız sağ olsun diyormuşum. Gel bakalım. Üçüncü soru. Ne diyor?
Şimdi 0'dan 2'ye kadar değil mi? 0'dan 2'ye kadar burayı bulacağım diyor. Tamam. Şu var. Bir daha dx var. Yani bak burası bir sayı gelecek. Sonra bir daha bunun eksi 4'ten 1'e kadar integralini alacağım. Değil mi? Hadi bakalım. Şimdi şunu düşünmeyin ha. 0 falan diye düşünmeyin. Burası d bölü dx. Türevini alsaydı 0'dı o. Şimdi bunun integralini alalım arkadaşlarım. İlk önce şurayı bir bulalım. Şimdi burası nedir? X küp. Değil mi? 3x kare integrali x küp. Eksi x kare. Eksi 4x. 0'dan 2'ye kadar. Alt sınırın 0 olması bizim için bir avantaj. Çünkü 0 koyduğum zaman gidecek. 2 yazdım 8. Eksi 2 yazdım 4. Eksi 8. Eksi 0 yazsam 0 zaten. Hepsi 0 olduğu için gitti. Bak bunlar gitti. Eksi 4 oldu. Adam diyor ki eksi 4'ten 1'e kadar eksi 4 dx'i istiyorum ben senden diyor. Bak buraya eksi 4 bulduk ya. Eksi 4 dx'i istiyorum diyor. Bu da eksi 4x. Eksi 4'ten 1'e kadar. 1 yazdım eksi 4. Eksi dedim. Eksi 4 yazdım. 16 oldu arkadaşlarım. Eksi eksi 16 yani eksi 4 eksi 16'dan da eksi 20 olmuş oldu. Bu da Adana'da çıktı karşımıza. Tamam. Anlaştık değil mi? 4. Karesini al diyor. Alalım. Yani direkt basit bir şekilde alabiliyorsak integrali alalım zaten. Eksi 1'den 1'e kadar karesi birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı bunlar gitti. 2 katından 4. Artı ikincinin karesi de 4 bölü x kare. Dx. Değil mi? İntegral alalım. X küp bölü 3. Artı. Artı. Burası kim? Bak şunu da düşünebilirsin arkadaşlarım. Bak şunu da düşünebilirsin. Şimdi bu simetrik aralık ya. Simetrik aralık ya. Yani düşünmesen de olur da direkt dümdüz integral de alabilirsin. Şimdi simetrik aralıkta bu çift fonksiyon, bu çift fonksiyon, bu da çift fonksiyon. Nasıl biliyorum? X gördüğüm yere eksi x atarsam eksi bana mısın demiyor. Direkt kaybediyor. O zaman ne yapayım? Ben eksi 1'den 1'e düşünmek yerine 0'dan 1'e kadar olan integrali alayım ve bunu 2 ile çarpayım. O özellik vardı ya hani eksi 1'den 1'e kadar f'i ben 2 tane eksi 1'den 0'a kadar f veya 2 tane 0'dan eksi 1'e kadar 0'dan 1'e kadar f olarak buluyordum. Bir kolaylık. Yani bu bir kolaylık. Çok mecbur değilsin. X kare artı 4 artı 4 bölü x kare. Şimdi teker teker bunların integrallerini alalım. 2'yi en son çarparız. Şimdi x küp bölü 3 artı 4x artı 4 tane arkadaşlarım. X üzeri eksi 2 ya. İntegrali x üzeri eksi 1 bölü eksi 1. X üzeri eksi 2'ye 1 ekledim. Çıkan sayıya böldüm. Burası 0'dan 1'e kadar. Şimdi 1 yazalım. 1 bölü 3 artı 4.
Eksi 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için eksi 4. 0 yazınca gidiyor zaten. Bak bunlar gitti, 1 bölü 3 oldu. Gördün mü? Ama 2 ile çarpmayı unutmayacaktım. 2 bölü 3. Bu senin özellik bilginin bir kolaylığı artık. Yapmasan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çıktım. Şimdi fonksiyonu veriliyor diyor. Buna göre değeri kaçtır diyor. Bak f üssü 1, bak burası. Dikkat et. F üssü x değil. Yani bir sayı burası. O zaman ben ne yapacağım? F üssü x'i bulacağım. F üssü x 3x kare eksi 10x. 1 yazdım. F üssü 1 eşittir 3 eksi 10'dan eksi 7. Aslında şurası senin için neymiş? Eksi 2'den 3'e kadar eksi 7 dx'miş. Bunun integrali eksi 7x. Eksi 2'den 3'e kadar. 3 yazdım eksi 21. Eksi eksi 2 yazdım 14. Eksi 21 eksi 14'ten eksi 35 oldu bunun cevabı. Tamam. Anlaştık değil mi? 6 grafik sorusu en sevdiğimden. En sevdiğimden bir nefes alayım. Şimdi grafik sorusu, sen şurasının ne olduğuna bakacaksın. Neyin türevi? İlk önce bir integrali alalım, ondan sonra iş yapalım. Neyin türevi arkadaşlarım? F'in ikinci türevidir. Tabii ki de birinci türevi değil mi? Yani bunun integralini almış hali f üssü x. Artı c var ama belirli de c'yi kullanmıyoruz. 1'den 4'e kadar. İşlemi yapayım. F üssü 4 eksi f üssü 1. F üssü 4'ün anlamı ne? 4 apsis noktadan fonksiyon çizilen teğetin eğimi. Açı vermiş, açıyla buldurmak istiyor bize. Tanjant 60 değil mi? Tanjant 60 eşittir bu teğetin eğimi. Yani kök 3 arkadaşlarım. Burası kök 3. Eksi f üssü 1. Bu teğetin eğimi. 0. Kök 3'ten 0 çıkınca kök 3 kalıyor. Ya şu soruyu çizmek var ya <laughs> en az 10 dakika biliyor musunuz? Biz de InDesign programında soru falan yazıp çizdiğimiz için ya şunu çizmek hakikaten mesele ama çözmeye geldiğin zaman o çok basit. Şimdi 4'e 0. Şimdi ilk önce belirsiz integralini almam gerekiyor. Bak 1 artı kök x 1 eksi kök x. Bak çakralarım açıldı. Şöyle yazacağım. 1 eksi kök x çarpı 1 artı kök x olarak yazabilirim bunu iki kare farkından. Çünkü niye? 1'in karesi eksi kök x'in karesi olarak düşündüğüm zaman şu 1 eksi x'i bu şekilde yazabilirim. Bölü 1 artı kök x. Bak bunlar gidiyor, dx kalıyor. Ya bunlar gidiyor. Sadece ne kalıyor arkadaşlar? 1 eksi kök x kalıyor. Yani aslında demek istediğimiz şey, sen diyor ki 0'dan 4'e kadar 1 eksi kök x ile ilgilen. Tamam, ilgileneyim. Benim için no problem. Şimdi bunun integralini almak çok basit. 1'in integrali x arkadaşlarım. Eksi. Gel şununkini yanda alalım. 1 bölü 2. Bir arttırsam x üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 demem lazım. 1 bölü 3 bölü 2 ters çeviriyorum.
X üzeri 3 bölü 2 yanda hallediyorum. Böyle yazılır 3 bölü 2 olarak. Bu da x kare çarpı x'in karekökü. X kare dışarıya x olarak çıktı. Bu da kaldı. Yani aşina da olun demişimdir bir yerlerde. X üzeri 3 bölü 2'yi x kök x olarak yazın da demiş olabilirim. 0'dan 4'e kadar. 4 yazdım. 4 eksi 2 bölü 3 tane 4 yazarsam 4 kök 4 de 2. 0 yazdım gitti zaten arkadaşlar. 0 en sevdiğimizdendir bizim. Şimdi 4 eksi 8 2 ile çarpsam 16 bölü 3. Değil mi? 12 16 çıktı. Eksi 4 bölü 3'müş bu integralin değeri. Tamam. Anlaştık. 8'e geldim. Bak 8 parçalama sorusu. Şimdi neler verilmiş neler soruluyor. 0'dan 1'e fx dx verilmiş. 1'den 0'a gx dx verilmiş. Tamam verilsin. Şimdi ben bunu parçalayabilirim. Nasıl parçalayayım? Toplamları parçalayabilirim. 2fx. 2'yi attım başa. 0'dan 1'e fx dedim. Fx dx dedim. Artı 0'dan 1'e gx dx dedim. 0'dan 1'e gx dx dedim. Bunu bir şekilde yukarıda vermiş olmaları lazım. Bak 0'dan 1'e fx dx'i 2 vermiş. Bak buraya 2 vermiş. 2 de yanında var 4. Artı 0'dan 1'e gx dx soruyor. 1'den 0'a vermiş. Yani alt ve üst sınırı yer değiştirmiş. Yer değiştiriyorsa bu 5 ise arkadaşlarım diğerinde eksi 5 olduğunu zaten özelliklerden size söylemiştik. Bir daha da söylüyoruz. Topladım eksi 1. Yani parçalayabilirsin toplamları ve farkları. Ama çarpımlarda öyle bir şey yapamazsın. Şimdi eksi 1 4 fx dx'i istemiş. Bunları ne yapacağız? Şimdi arkadaşlarım olan sayıları yaz bak. Bak olan sayıları yaz. En küçük eksi 1. Sonra 4. Sonra 5. Bak kimi vermiş? Eksi 1'den 5'e kadar. Eksi 1'den 5'e kadar. Bak ben yazıyorum. Eksi 1'den 5'e kadar fx dx eşittir. Kendi yazıma bakıyorum. Eksi 1'den 4'e kadar fx dx artı 4'ten 5'e kadar fx dx yazıyorum. Ben kendi bildiğimi okurum. Sonra gelirim. Sonra gelirim. Bu var mı? Var. 12. Bak burası 12. Bu var mı? Bak bu var mı? Yok. Bak soruyor. A dedim buna. Artı. 4'ten 5'e kadar var mı? Var. Bak burası da 5. A 7 oldu. Ben ilk önce kendi bildiğimi okurum. Sonra onu artık soruda uygularım. Sorunun dediklerine çok fazla ilk etapta şey yapmam. Nasıl diyeyim? Aldanmam. İlk kendi bilgimi kullanırım. Ondan sonra bakarım artık. Tamam. Ona geldik bu arada. Şimdi parçalı fonksiyon hiç önemli değil bizim için. Biz kritik noktaya bakacağız 0. Şimdi biz eksi 2'den 5'e kadar istiyoruz. Tamam mı? 0 arada mı? Arada. Eksi 2'den 5'e kadar olan integrali eksi 2'den 0'a kadar olarak yazacağız. Eksi 2'den 0'a kadar fx dx yazacağız. Artı arkadaşlarım 0'dan 5'e kadar olan yazacağız. 0'dan 5'e kadar olan fx dx'i yazacağız. Tamam, şurada bir çarşıyı karıştırdık gene. Şimdi bakacağım. Eksi 2'den 0'a kadar. Yani 0'dan küçükler için. Adam eksi 1 demiş. O zaman eksi 1 dx yazdım.
Artı 0'dan 5'e kadar. Yani 0'dan büyükler için 1 yazmış. Ben de 1 dx yazdım. Sonra geldim artık alt tarafa. Sen neyin türevisin? Ya da integralin ne senin? Eksi x. Eksi 2'den 0'a kadar yazdım. Artı. Bu ne? Bu da x. Bu da kim? 0'dan 5'e kadar. Eşittir. 0 yazdım 0. Eksi. Eksi 2 yazdım 2 geldi bak. Eksi. Bir eksi de burada 2 geldi. Artı. 5 yazdım 5. Eksi 0 yazdım 0. Burası eksi 2 yaptı. Artı 5 yaptı. 3 yaptı. İşlem hatası yapmadığı sürece mantık tamamen bu arkadaşlarım. Tamam. 12'ye geldim. Bak. Mutlak değerli fonksiyon. Bak mutlak değerli fonksiyonun kritik noktası neresi? Bak x eşittir 0 arkadaşlarım benim. Bak 0 mutlak değer için 0 yapan değer. Bizim kritik noktamız. Şimdi sen eksi 1'den 1'e kadar integral istiyorsun. Bak alt sınır üst sınır. 0 arada mı? Arada. O zaman senin parçalaman lazım. Eksi 1'den 0'a kadar fx dx yani x çarpı mutlak değer x artı 0'dan 1'e kadar x çarpı mutlak değer x. Mutlak değer gördüğün zaman soracağın tek soru şu. Dışarı nasıl çıkacaksın kardeşim benim diyeceksin. Bak eksi 1'den 0'a kadar. İçerisi negatif mi? Negatif. Eksi 1 ile 0 arasında negatif sayılar alıyor ya. İçerisi negatif. Önüne eksi alacak. X çarpı eksi x diyecek. Bunu yapacaksın. Nasıl çıkacaksın sorusunu soracaksın. 0'dan 1'e kadar. Pozitif içerisi. Çünkü 0 ile 1 arasındaki sayılar pozitif. X ile çarptın x kare dx. Eşittir. Şimdi burası eksi x kare yaptı. İntegral eksi x küp bölü 3. Eksi 1'den 0'a kadar artı. Bu da x küp bölü 3. Bu da 0'dan 1'e kadar. Bu işin en kolay tarafı artık. Mikrofonu yamultuyorduk. 0 yazdım 0. Eksi. Eksi 1 yazdım. Bak eksi 1'in kübü eksi 1. Önündeki eksiyle beraber artı 1. 3'e böldüm 1 bölü 3. Artı 1 yazdım 1 bölü 3. 0 yazdım gitti zaten. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3'ten bu da 0 geldi. Tamam mı? Anlaştık mı? Bak mutlak değerin kritik noktasını bulacaksın. Olayı bitireceksin. Allah en sevdiğimden. Öğrenciler laf dinlemezse yapamıyorlar bak bunları. Çok kolay. Bak inan çok kolay. Aldın bunu. Kardeşim senin bununla bir işin yok. Sen diyeceksin ki x bölü 2 eksi 2'ye u diyeceksin. Sonra diferansiyel dx bölü 2 eşittir du. Dx eşittir 2 tane du. Bak öğrenciler bunları yapmıyor. Yani siz yapmıyorsunuz, yapın arkadaşlar. Çok basittir. Şimdi bakacağım. Üst sınırım 8. X'e 8 yazdım. 8 bölü 2 4. 2 çıktı 2. Demek ki yeni üst sınırım 2'ymiş. Alt sınırım 2. 2 yazdım. 2 bölü 2 1. 1'den 2 çıktı eksi 1. Demek ki eksi 1'miş. Ne yazıyorum buraya? Fu U dedim ya. Dx'e ne yazacağım? 2 du. 2 tane du. Eşitmiş 12'ymiş arkadaşlarım. Bak düzenle. 2'yi at başa. Eksi 1'den 2'ye kadar fu du. Fx dx yaz. Önemli değil. Eşittir 12. Bak. Sen burayı ne buldun? Sen burayı ne buldun? 2 kere 6 12. Adam orayı mı soruyor? Eksi 1'den 2'ye kadar. Evet 6. Ah burada. Ama bak burada. Formül kaydı hiçbir şey yok. Hocam 2'ye mi böleceğim 2 ile mi çarpacağım gibi olaylara hiç girme. Direkt değişken değiştirme yap, olay bitsin diyor sizlere Zikri hocanız. Evet, belirli integralde test 1'i çözdük benim arkadaşlarım. Test 2'deyiz. Test 2'de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Derslerinizde kolaylıklar diliyorum. Allah zihninizi açık etsin. Hedeflerinize ulaşmanız için sizlere yardımcı olsun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda buralardayız.